Hepinize selamlar YouTube. Bugün Far, Far Cry dördün yeni bölümünde sizlerle birlikteyiz.
They must come to the family.
Konuşamıyorum ya.
I have never seen anything like this.
Bahara mıydı? Neydi bu adamın adı?
Oh, I've never seen anyone carry around anyone's ashes.
Bahadra. Şu görevi yapıyorum. Ee, fazla zamanım yok.
You think my father's funeral was like this?
Bu görevi yapıp hemen çıkmam gerekiyor.
I was too young.
Bu Far Cry bölümlerinde de e, çok zamanım olmuyor genelde ya.
But I know his death broke a broken heart.
Acaba ne anlatacaklar?
Things would be different now if he died fighting.
Savaşlar görsene.
But he didn't. He was murdered.
Ne babam varmış be.
Murdered? Whoa, wait, what, what happened?
Öldürüldü mü?
All I know is that he was killed in his house east of Banapur. It's still there. Maybe you could go there and find out more about him.
Ev halen duruyor.
Just be careful. That area belongs to Noor now. I have to go.
Oh. O eve mi gideceğiz acaba? E E E What? Bu Longius'un görevini yapayım bari. Genelde şey e, bir görev daha çıkacak sanmıştım da.
Even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for you are with me.
Kesmek zorunda kalacağım. Longius Baba. Longius Baba.
Psalms twenty-three, verse four. It is good to see you again, A J.
Ya bu Longius'un görevlerini yapmadan şey ikinci slotu açamıyorum
You here to do the Lord's work?
I guess so.
herhalde.
I have a confession to make, A J.
Yani slot açmam gerekiyor. İkinci silahı kullanmak için.
I fear evil. Not the evil of other men, for that can be dealt with easily.
Ya, ya. Bugün biraz oynayayım dedim de biraz geliştirme yaptım, biraz yetenek verdim.
It is the evil within myself that I fear.
Şey e, kale ele geçirme görevi vardı.
Do you remember my sins?
Ya, görev demişim. Kale kale ele geçirebiliyorduk.
Terrible business that I spoke of.
İki tane helikopter geldi. Helikopterleri hiçbir şekilde öldüremiyorum. Ya bir tane helikopter geldiğinde e, havan
You're talking about the dyers, right?
Yes, and the blood of the Lamb washes away all sins.
saldırısıyla öldürüyordum da. E, iki tane geldiğinde yok ediyorlardı beni.
But in order to gain purity, I must repent and make an act of contrition.
Sadece A K kırk yedi vardı bende. Ee,
There are more of these saints here, and they must be tracked down.
kale ele geçirme görevleri. Görev diyorum hala ya. Kale ele geçirme olayı çok zor.
Start by finding a lost sheep. Follow him, and he will lead you to a vault. Bring me what you find within.
I got it.
And he calls his friends and neighbors together and says, Rejoice with me, for I have found my lost sheep.
Anladım. Longius Baba. Ey nereye gidiyoruz? Kısa bir av. İm inşallah. İnşallah kısa sürer. Acil. Acil av lazım. Buradan atlayayım bari. Abi bir şey olmadı. Belirleyen yere ulaş. Hadi.
Hadi ama adamım. Ateş etme beceriniz çok şey. Yetersiz. Hadi. Tabancam yok, yakalayamam ki ben bunu. Lanet olsun adamım. Mecburen takip edeceğiz. Ölüyorum anlasana. E arkadan ateş ede de beni öldürecekler. Kaçakçısın sen, kaçamazsın. Kanunun uzun ellerinden. Hadi ama nasıl yakalayacağım ben bunu? Tabancam yok. Lütfen. Kullandığım araba da hızlı gitmiyor. Lanet olsun adamım. Kayıt noktası. Hadi ama. Heh. Hadi. Öldü. Tamam. Ananı satayım. Ölüyorum anlasana. Hayır. Fuck. Hadi ama. Tamam mı? altmış metre. Lanet olsun. Ağzını siz. Bir kişi gitti. Şurada bir daha olması lazım. Ya. Öl artık. Hadi. Ben ateş ettiğimde niye patlamıyorsun? Büyük soru. Ben ateş ettiğimde niye patlamıyor? Tamam, burayı bulduk da içerisi adam kaynıyordur büyük ihtimal. Lanet olsun adamı. Bir kere de haklı çıkmayayım. Öl artık.
Hey, ne aramam gerekiyor? Ne bulmam gerekiyor benim burada? Diamond mı? Okudum. Burası mı? Aldım. Tamam. Kayıt noktası. He, ağzımıza sıçacaklar. Ben dışarı çıkmak istiyorum. Ağzımıza sıçacaklar gibi duruyor. Ya. Aa, kafasına sıkıyorum. Hello. Oyun. Kafasına ateş ediyorum. Ne kadar da mükemmel bir karakter değil mi? Burada ne bulmam gerekiyor? Burada ne bulmam gerekiyor? Lanet olsun adamım. He, buradan kaçmam mı gerekiyor? Anlamadım ki. Hem. Araç yok ki. Araç bulsam. Ah, öleceğim. Ah. Ölüyorum Andus. Tamam mı? Kısa bir av. Gerçekten kısaydı ya. Neyse YouTube. E, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.